Metronun çıkışındaki insanlar şehrin ritminden koparak Kuştepe'nin sert ve çekinilen sokaklarına doğru yürüyor. Kuştepe'nin sınırında yükselen rezidanslar, mahallenin karmaşık yapısına sırtını dönerek lüksü ve ayrıcalığı temsil ediyor. Rezidansların ihtişamı ve gecekondu mücadelelerinin arasına yerleştirilmiş binalar, iki ayrı dünyanın sınırını çiziyor gibi konumlanmış. Yan yana sıralanmış gecekondular, suçun ve yoksulluğun gölgesinde girilmemesi gereken bir bölge olarak biliniyor. Burada romanlar toplumun gözünden kaybolmuş bir yaşam sürüyor. Bu mahalledeki binalar arasındaki çöplüğe dönüşmüş dar boşluklar, mahallenin suçla iç içe geçmiş yapısını derinleştiriyor, boşluklar görünemeyen tehlikelerin yuvası olarak adlandırılıyor. Gecekonduların hemen arkasından yükselen rezidans, zenginlik ile yoksulluğun çarpıcı farkını ve bu iki dünya arasındaki duvarın inceliğini her açıdan vurguluyor. Kötü bir üne sahip de olsa, mahalledeki kültür merkezi ve spor kulübü gibi yapılar, burada yaşam alanı ve topluma fırsatlar vaat ediyor, umut ışığı olarak görülüyor.